Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'nın birinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Bugün çok farklı bir yerden başlayacağız arkadaşlar. Seçkin abinin salmalarından başlayacağız. Geçen hafta sanırsam üçüncü bölümde çekmiştik bu tarafı. En sona kalmıştı. Arada böyle değişiklikler değişiklikler yapıyoruz. Şimdi şuradan başlayacağım arkadaşlar yine. Şurada tipler var arkadaşlar. Tipler ne kadar abi? Tipler ne kadar?
Abi elli liradan başlıyor, yüz elli liraya kadar var.
Maşallah arkadaşlar, şu kara geç abi geç. Şu kara çok güzel.
Abi cinsi güzelliği abi. Ay insan.
Usta, paçasızlar ikisi de erkek mi?
Burada da dolapçılar var arkadaşlar.
Öndeki dişi abi.
Dönek var, baskalar var.
Bu erkek abi.
Benim kuşum zaten ya.
Şunu bilmiyorum abi. O yumurtadan kalmadım abi. Şunu bilmiyorum abi.
Arkadaş
yüz lira abi.
Abinin bir müşterisi var. Dolapçılar ne kadar abi?
Yabancı marka var. Onu ister Macar'a vur çalış, ister kara tipe vur çalış.
Dolapçılar ne kadar abi?
Dolapçılar on, yirmi lira, yirmi beş lira, otuz lira.
Postalar ne kadar onu da sorayım. Fazla senin müşterilerin yanında.
Abi otuz liradan başlıyor, yüz liraya kadar var.
Eyvallah abi, çok sağ olasın. Bereketli olsun.
Vallahi bulamam.
Şöyle postaları göster.
Tek erkek olduğu için vereceğim.
Ölücüler, ölücüler.
Güzel.
Salmayı koyun alta, salmayı.
Şu sarı tipe ne istiyordun?
Abi yüz lira olur. Güzel bir hünkârlar var. Seçkin abi hünkârları ne kadar abi?
Ver abi, bak bak abi.
Onu seksene ver de bizim bir abi.
Takım hünkârı.
Abi onun dişisini kaçırdı da.
O abisi biliyorum. yüz lira olur abi. Olur söylüyorum ben.
Sabahtan da var.
Ben biliyorum. Şu güzel ama ya. Baksana maşallah.
Yani normalde hani bana göre o öyle bir tane erkeği dişiyi kaçırdı da yani herif şey olmadı.
Şurada da arkadaşlar bir yarış postası var.
Yine güzel.
Ayağına çipi kesmişler.
doksan
Az önce Pendik'te yakalamışlar. Bu hafta çok güzel tipler getirmiş.
Mustafa abi.
Yan tarafta da kanat postaları var.
Sen versen sekseni.
Çekik abi iki tane. Ben çektim abi, makaslıydı.
Seçkin abi deres ne kadar?
iki yüz lira abi.
Deres iki yüz lira. Bu Baba Yiğit posta ne kadar abi?
O iki yüz elli istiyoruz abi buna.
Buna iki yüz elli.
Flamans erkek.
Maşallah var abi.
on lira vereceğim.
Ya bırak bekleme oğlum, sen niye ekliyorsun ya?
Yo yo tamam ya. doksan lira dedi.
Yok yok yok.
Bırak bırak.
Ulan bozuk yok başka oğlum.
Tamam.
Seçkin abi kolay gelsin, bereketli olsun. Buradan arkadaşlar devam edeceğim. Kelebekler var.
Ben de belki olmaz, başkasında olur ondan.
Tamam. Tamam kardeşim. Tamam oldu. Oldu.
Ya ben çarşamba da yine bir ararsın.
Çarşamba günü falan. Tamam.
Sana beyazla siyah kanat kuyruk lazım abi, anlaşıldı. Ak kuyruk, ak kanat. Kaç tane var abi?
Dolapçılar ne kadar abi?
Tamam kardeşim. Hadi görüşürüz.
Tane elli.
Hayırlı işler.
Dönmedi geri alıyoruz abi.
Dönüş garanti.
İki katına geri alıyoruz dönmedi.
Dönmezse.
Abi aynı şöyle parasını geri alıyoruz abi.
Geliyor gidiyor.
Tane elli lira. Maşallah çok da güzeller arkadaşlar. Camlar, cam göz, bembeyaz. Arkadaşlar.
Arkada. Buraya girmemiş. Kafada sıkıntı var.
Bedava.
Eserli eserli. Arap değil mi o? Eserli abi, salmışlar onu orada. Ne kadar abi Mardin'de?
Bedava.
Bedava. Bedava değil mi? Haftaya herkes gelir.
Bedavadan biraz ucuz abi.
Haftaya herkes gelir abi.
Bedava oyunlu kuşu elli altmış diyorsun.
elli altmış lira. Aynen öyle abi. Gerçekten de. Kümese gitsen o kadar.
Şu anda kuş piyasası ölüyor, ölüyor abi.
Mardin, Mardin kuşu bulmuyor diyor.
İnanmazsan ben pandemi döneminde şu gargaların tanesini yirmi beşten aldım.
Abi kümese gitsen kümeste zaten bu fiyatları alamazsın.
Alamazsın abi. Ya sana ne diyorum?
Aynen.
Pandemi döneminde şu gargaların tanesini yirmi beşten alıyordum abi ya.
Aynen. Çarşamba günleri falan açık olduğu zaman şu anda ne kadar? Bedava.
Şu anda on liraya alan yok.
on lira diyorsun, alan yok.
on liraya alan yok abi.
Evet arkadaşlar.
Yani sor, fiyat bile sormuyorlar sabahtan.
<laughs> Hiç kimse.
Yem parasına vereceğim diyorum ya.
Abi her taraf açılınca böyle oldu ya.
Aynen öyle abi.
Baskaya da mı on lira diyorsun? Onu da mı soran yok?
O satılık değil abi.
He. Onların arasına koymuşsun.
O satılık değil. Onu sadece iki yüz liraya aldılar abi.
Abi kolay gelsin, bereketli olsun inşallah.
Sağ olasın abi.
Burada arkadaşlar şebaplara abi izin vermiyor çekmeye. Şurada çaykalar var güzel. Çaykalar senin mi abi? Malatya bunlar. Özür dilerim abi. <laughs> Benziyor çaykalara ya, paça. Daha iri oluyor. Bunlar Malatya. Bunlar bu paçalarla bir de oynuyorlar abi desene.
Paçası olmasa almam ben onu.
Malatya'nın özelliği de paçası mı abi?
Ne kadar abi fiyatları?
Abi takım takım yüz elli lira abi.
Takım takım yüz elli lira. Arkadaşlar maşallah var Malatyaların. Takım takım yüz elli lira diyor. Burada da postalar var, baskalar var, dönek var. Şurada kırmızı bir dönekler var. Bu kırmızı dönekler takım mı abi?
Yok, ikisi de erkek abi.
İkisi de erkek. Ne kadar abi?
elli lira abi.
ellişer lira. Fazla abimi yormadan. Bu salma da mı senin yoksa?
Benim o da benim abi.
Ben fazla yormadan geçeyim böyle dedim ama <laughs>
Sıkıntı yok abi.
Allah razı olsun abi. Burada da güzel kelebekler var arkadaşlar. Kelebeklere ne diyoruz abi? Kaçtan başlıyor diyeyim, öyle sorayım ya da.
otuzdan başlıyor, elliye kadar kelebek var abi.
otuz elli arası değişiyor.
Toplu alırsa hepsini veririz, gider. Uyguna.
Bedava bedava. Şurada da mardinler var.
Mustafa aldı bizim üç yüz lira verdi.
Şurada bir tane mor menekşe var arkadaşlar. Az önce mor menekşe diyelim nedir? Tam abiler de şey yapamadı. Mor kafa miski diyelim.
Evet abi.
Buna mor kafa miski de diyebiliriz abi.
Mor kafa.
Aynen, mor menekşe değil, mor kafa miski abi. <laughs> Bu sabunlere ne diyoruz abi? Maşallah.
üç yüz abi.
Takım sabunlar, miskiler üç yüz lira arkadaşlar, takım takım. Şurada da bir kırmızı kanat var. Çok güzel misiri. Ona da üç yüz lira tek olarak diyor. Onda maşallah var ama. Gaga gözler biraz daha yapsa zaten fiyatı bu kadar olmaz. Biraz da kuş tüyü de arkadaşlar belli. Şöyle de göstereyim. Tüyünü düşse daha da güzel olacak ama. Miskileri uçuruyor muydunuz abi?
Yok abi.
Bunların bazı bazıları oyun da yapıyor çünkü. Çok güzel de oynuyorlar.
Öyle takla atarlar ama öyle ağam şahım.
Evet abi, a- a- abimize teşekkür ederim. Emeklerine sağlık diyelim. Bu Taşkın abi beyazları getirmiş. Beyaz sülalesi. Beyaz ön tepeler, çift tepeler arkadaşlar. Maşallah boylu poslu. Kafaları mafaları da boyamışlar. Çok hoş görünüyorlar.
Ne var abi?
Taşkın abi beyazları ne kadar diyorsun?
Çöp çöp. Bak bakalım beyazlar gibi var mı? Git dolaş. Bırak abi zaten ne yapacaksın çöp?
Örnek çoğu kuşların çöp.
Ne kadar diyorsun beyazların takımına Taşkın abi?
Takım mı istiyorsun abi?
Videoya çekiyorum arkadaşlara bilgi sahibi.
He, bin lira abi. Bin lira abi.
Takımlar bin lira diyor arkadaşlar. Evet, bayağı yanmışlar abi güneşten. Kolay gelsin abi.
Çekime devam.
<laughs> Devam abi.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın. Burada da abi Mardin getirmiş. Ne diyorsun abi Mardinlere?
Hepsine yüz diyorum abi.
beş tane yüz lira. Oyun var mı abi?
Yok. İki tane, iki takım.
Takım. Kolay gelsin abi. Bereketli olsun inşallah.
Ulan bana üç yüz verdiler internette vermedim.
Şöyle güzel kelebekler var.
otuz beş.
Evet arkadaşlar, şöyle ortaya doğru devam edelim. Salma kalmamış. Millet ufak. Orada da pazarlık vardı. Pazarlığın arasına girmeyelim dedik.
Evet müşteri bu.
Arka tepeler ne kadar abi? Arka tepe takımlar iki yüz lira arkadaşlar. Mübarek havada yanıyor. Bayağı sıcak. Kolay gelsin kardeşim. Evet arkadaşlar, burada da Mardinler var. Postalar var. Adana var bir tane maşallah. Adana kadar? Adana ne kadar reis?
Adana takım iki yüz abi.
Adana takım iki yüz lira.
Sen alırsan sana ucuza veririm.
<laughs> Allah razı olsun. Ben baskı besliyorum. Mardinler ne diyoruz?
Abi mallar otuz, kırk, elli.
Oyun var mı Mardinlerde?
Bazılarında var abi oyun.
Öyle ağam şaham bir şey değil. Ağam kolay gelsin. Bereketli olsun inşallah. Burada da hep Adana filo kuşları var. Gümüş kuyruklar da var arkadaşlar. Ama buranın tezgah sahibi yok. Şuradan devam edeceğim. Kuşları göstermiş olayım. Gitti. Kelebekler ne kadar reis? Mavi baş.
yüz liraya var takım abi. yüz liraya var, seksene var.
seksen yüz lira. Maşallah. Evet, şöyle arkadaşlar. seksen yüz lira. Burada baskalar var. Benim kalemlerim. Severiz abi. Ne kadar baskalar?
Bunlar da yüz lira.
Takım olarak mı?
Takım yüzü var, tane yüzü var. Takım yüz liraya da var.
Maviye ne diyorsun? Mavilere? Takımı yüz elli. Maviler takım yüz elli arkadaşlar. Maşallah cik cik yavrular.
Çanakkale kuşları hepsi. Çanakkale.
Çanakkale'den gelme. Uçur kaçır abi.
O benim kardeşim gibi ya.
Şurada da kelebekler var arkadaşlar. Bir çifte sabuni var. Eski sabunilerden, eski soy sabunilerden. Ne kadar abi onlar? Bunlar da oyun da vardır herhalde değil mi abi? Bunları sormaya gerek yok. Takım yüz lira arkadaşlar. Gözler cam göz. Kelebekler ne kadar abi?
Tane kırk.
Tane kırk lira.
Edremit kelebeği.
Evet abi onlar çok iyi dönüyor. Daha önce bir çekim yapmıştım Edremit kelebeklerle. Çok iyi dönüyorlar. Tane kırk lira diyor arkadaşlar abi. Maşallah kuşlar tüye de girmiş, sağlıklı. Abimin emeklerine sağlık diyelim. Kolay gelsin inşallah. Bereketli olur inşallah. Abim kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Kırmızı baskalar, krem baskalar, miski baskalar. Ne kadar abi kırmızı baskalar? Bunlar tane yüz lira. Sabuniler? Ay, aynı. Sabuniler de yüz lira diyor arkadaşlar. Maşallah diyelim abime. Miskiler de yüz lira diyor abim. Sabunilere de yüz lira diyor. Abimin emeklerine sağlık diyelim. Limoniye ne kadar diyor abi? Limon da mı aynı? O da mı yüz lira? Limoni baskıya da yüz lira diyor abim. Limoni baskı da maşallah abi. Hayırlı pazarlar. Erken götürmüyor. Böyle salmada postalar var ama böyle kuşlar fazla görünmüyor. Büyük salma olmadığı için.
Ne kadar Mardinler abi? Mardinler ne kadar fiyatları?
Hangisi abi?
Ya ne kadardan başlıyor öyle diyeyim ben sana. Ya mesela öndeki öndeki çakmaklı.
yirmi liraya var. O mu? O yavru kırk lira olur.
Aynen.
Hiç uçmamış, sökül, sökülmeye hazır.
kırk lira. Arkadaki mavi babaları galiba.
Yok, o da çok güzel bir kuş. Sarı göz.
Sa- sarı göz ama oyun vardır o hayvanda.
Eski kuşlardan.
Eski kuşlardan çünkü.
Sarı çok güzel. Annesi babası güzel. Vakit yok, uçuramıyorum ben ya.
Mardin kuşu abi vakit gerektiriyor aynen.
Evet.
Yani bende de vardı bir tane. Sabah saldım, öğlenleyin uçuyordu da kayboldu nereye gittiyse bilmiyorum, bakalım çıkar inşallah. kırktan başlıyor arkadaşlar, yukarı doğru çıkıyor. Mavi de çok güzel. Bu mavi sarı göz erkeğe ne diyorsun abi?
elli lira olur abi.
O da elli lira olur diyor arkadaşlar. Bereketli olsun abi inşallah.
Teşekkür ederim.
Tam güneşin altında kalmışsın, Allah yardım etsin. İyi denen var, sıcak var. Yani şurada,
Oho, Kayseri'li mi? Ne örüyorsun be? Bak sana şu Mardinleri vereyim, Sivaslı bunlar. Güzel.
şurada da kelebekler var. Şu kelebekleri de çekelim. Arkadaşlar tam ortadan başladık ilk bölüme. İnanın öyle bir sıcak var. Bir bulut geliyor, inşallah yağmur yağar diye dua edeceğiz yani, öyle diyelim. Kelebekler ne kadar abi?
Abi otuz beş kırk kuşuna göre.
otuz beş kırk lira arası arkadaşlar.
Sana ikisi mi? Sana ikisi yetmiş lira.
Ay.
O dişi, bu erkek.
Tamam, tamam. Ben ipe takmayı pek fazla sevmiyorum arkadaşlar. Oynuyorsa oynuyor, oynamıyorsa oynamıyor. Bu çift beyazlar da yetmiş lira diyor abim takımlarına. Kaçar abi.
Bakar mısın? Gel. O da sana.
Abim kolay gelsin, bereketli olsun inşallah. Şurada da bir miro mirolar gördüm arkadaşlar. Şu miroları da çekelim. Mirolar ne kadar abi? Mirolar ne kadar? Arkadaşlar çekecektik, sadece göstereyim. Seninkilerden fiyat soralım bir iki tane dayım o zaman.
kırk var, elli var.
otuz kırk elli arası değişiyor arkadaşlar. Mardin posta, kelebek. Maşallah abinin emeklerine sağlık diyelim. Evet arkadaşlar, şöyle bugün ortadan başladık. İnanılmaz derecede bir sıcak var. Nem var daha doğrusu sıcaktan öte. Birinci bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. İkinci ve üçüncü bölümde görüşmek üzere. Abone olmayanlar abone olup bizlere beğeni atarlarsa, desteklerlerse bizi seviniriz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.